Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. video atacağım. Bugünkü videonun konusu hangi karakter, oyuna yeni başlayanlar için hangi karakterler yükseltilmeli, hangi karakteriniz varsa mutlaka yükseltin. Hangi karakteriniz yoksa oyuna yeni başlayanlar için bu karakterleri yükseltmenize pek gerek yok. Çünkü oyunda pek bir işe yaramaz dediğimiz karakterleri inceleyeceğiz. Öncelikle oyunda yeni başlayanlar için oyunda bilim sınıfından gidecek olursak, bilim sınıfına gidecek olursak ben size direkt küçükten göstereyim, 4 yıldızlardan göstereyim. Evet. Oyuna yeni başlayanlar için Örümcek Adam'ı yükseltebilirsiniz. Örümcek Adam fena değil. Özellikle rakibe zayıflatıcı ne kadar çok atarsa vurduğu L2 hasarı o kadar yüksek olur. Böyle bir özelliğe sahiptir. Red Guardian'ı yükseltebilirsiniz. Çünkü Red Guardian özellikle engellenemez rakibe karşı, engellenemez olduğu rakibe karşı şey yapıyor. Rakibe delme geçiriyor. Ve bunun yanında hasarını inanılmaz derecede artırıyor. Ve özel saldırı ikisi çok çok yüksek bir hasara sahip olabilir. Domuzcuğu direkt yükseltin. Çünkü domuzcuk özellikle sinir bozucu defansa sahip, çok kaçabiliyor ve bunun dışında saldırıda ise rakibe ne kadar çok düz vuruşlarla güç iğnesi atarsa rakip o kadar hızlı özel saldırı attığında canı gidip patlamaya geçiyor. Yani domuzu direkt mutlaka yükseltin. Fotonu direkt yükseltin. Foton özellikle rakibin hem iyileşme yetenek isabetini düşürüyor hem de düz vuruşlarla çok çok güçlü bir karakter. Akrebi direkt yükseltin. Akrep de domuz gibi rakibe orta saldırılarında zayıflatıcı veriyor. İşte şok, parçalama ya da zehir şeklinde ve verdiği bu parçalamalarla rakibe bir nevi güç iğnesi etkisi yapıyor. L1 ile daha fazla veriyor. L2'sinde ise rakip eğer sağlık basıyorsa onun sağlığını düşürüp kendine can olarak basıyor. Mutlaka yükseltin. Wasp güçlü bir karakterdir ama çabuk kırılabilen bir karakterdir. Yani çok dayanıksızdır ve bunun dışında sadece birkaç vuruşta ölebiliyor ama bunun dışında çok çok güçlü bir karakterdir. Quicksilver oynaması biraz zordur. Yani daha çok defansta kullanılır. Quake oynaması zordur. Eğer alışırsanız yükseltebilirsiniz. Morbius rakibe ne kadar çok kanama attıkça L2'si o kadar yüksek hasar veriyor. Morbius'un temel özelliği budur. Alev Adam'ı direkt yükseltin bulursanız. Çünkü Alev Adam özellikle mistiklerin counter'ıdır ve hangi mistik olursa olsun ya özellikle Nova Alevi de sayesinde rakibi çok hızlı bir şekilde eritiyor.
Muazzam ötesi bir karakter. Kaptan Amerika yükseltebilirsiniz. Hulk'ı mutlaka yükseltin. Örümcek Given'ı geçiyorum. Classic Abomination'ı geçiyorum. Kızıl Hulk'u. Kızıl Hulk normal bir karakterdir. Yükseltmek istiyorsanız yükseltebilirsiniz ama çok güçlü bir karakter değildir. Punk'ı geçiyorum. Mr. Fantastic'i geçiyorum. Count Nefaria'yı yükseltebilirsiniz. Eğer oynamasını çözerseniz Count Nefaria'yı mutlaka ama mutlaka yükseltin. Bay Negatif'in oynaması birçok kişiye göre zordur. O yüzden geçiyorum. Örümcek Adam'ı geçiyorum. Taş Adam'ı saldırıda geçiyorum. Abomination yükseltebilirsiniz. Abomination'ınız varsa, çünkü Abomination rakibe L2 attığında zehir atıyor ve zehirle birlikte rakibi bir nevi eritiyor. Görünmez kadını yükseltmeyin. Örümcek adamı yükseltmeyin. Hulk'ınız varsa eğer, Hulk Ragnarok varsa yükseltmeyin. Yellow Jacket yükseltmeyin. Kum adamı yükseltmeyin. Falcon'u yükseltmeyin. Cassie yükseltmeyin. Anti-Venom'u yükseltmeyin. Luke Cage pek yükseltmeyin. Titania'yı bulursanız yükseltin. She-Hulk'ı yükseltebilirsiniz. Ölümsüz Hulk'u kullanmayı biliyorsanız yükseltebilirsiniz. Bunun dışında Void, eğer rakipler can basıyorsa Void'i kullanabilmek için yükseltebilirsiniz. Ve geriye kalan karakterleri pek, bir de Spot'u kullanabiliyorsanız yükseltebilirsiniz. Geriye kalan karakterleri yükselt. Ve eğer ki Silk'i bulursanız mutlaka ama mutlaka yükseltin. Bir diğeri ise oyuna yeni başlayan hangi karakterle yükseltme? Oyuna yeni başlayan mutlaka ama mutlaka Shang-Chi yükseltmeyi. Çünkü Shang-Chi oyunun en en güçlü karakterlerinden biridir. Özellikle rakibe yavaşlatma atıyor, engellenemez olabiliyor, arıtabiliyor, zayıflatıcıları arıtabiliyor. Bunun dışında çok yüksek bir L2 hasarı var. L3 ile L2 ile daha yüksek bir hasara çıkabiliyor. Elsa Bloodstone'u pek yükseltmenizi tavsiye etmem. Nick Fury'yi bulursanız direkt yükseltin çünkü kanama hasarı var. Artı eğer kopyalıysa eğer ikinci bir ölümsüzlüğü var diyebilirim. Bir diğeri ise Hitmonkey'i yükseltin. Hitmonkey nasıl bir karakterdi? Hitmonkey özellikle düz vuruşları inanılmaz derece kritik vuran, kritik hasarı çok yüksek oldu. Bunun dışında yüksek bir hasara sahip. Neredeyse her vuruşun kritik oldu. Manyak bir karakter. Carnage'e geçiyorum. Okoye'yi bulursanız direkt yükseltin. Neden Okoye? Çünkü Okoye rakibe vurduğu an rakibi kanama ve şok atıyor. Verdiği kanama ve şoklarla birlikte rakibi kısa bir süre içerisinde eritebiliyor. Bunun dışında Bullseye bulursanız yükseltin. Mantis'i bulursanız yükseltin. Kara Kedi oynayabiliyorsanız yükseltin. Valkyrie'yi yükseltin. Kuru Kafa'yı yükseltin. Kingpin'i yükseltin. Köstebek Adam'ı yükseltin. Kara Panter'i yükseltin ve en önemlisi Kate Bishop'ı yükseltebilirsiniz. Ama Kate Bishop çok güçlü bir karakter ama oynaması bir tık yeni başlayan için zor. Çünkü Kate Bishop'ta kusursuz özel saldırı 1 veyahut özel saldırı 2 attığında kusursuz isabeti açması lazım. Yani özel saldırı 1 ve özel saldırı 2 attığında doğru zamanda oku fırlatması gerekiyor. Bunun için de sizin doğru zamanda bir ok fırlatmanız gerekiyor. Bunun dışında Kate Bishop kendisine zayıflatıcı dahi pek attırmaz, eğer rakip üstüne sakinlik attırırsa. Bunun dışında verdiği ani soğuklar çok çok yüksek bir hasara sahip. Ani soğuklarla birlikte rakibi hızlı bir şekilde eritiyor. Demir dikeni atarak rakibi kanamalarla kanama veriyor ve rakip her geriye çekildiğinde ve ileri atladığında kanamadan canı gidiyor. Bunun dışında hassaslık veriyor. Yani Kate Bishop kullanmayı biliyorsanız eğer mutlaka yükseltin. Çünkü oyunun en güçlü beceri karakterlerinden biri. Bir diğer bahsetmem gereken karakter Shield. Shield'ı da direkt bulursanız yükseltin. Shield'ın daha çok taktiği siper ağır saldırı tarzındadır. Shield siper ağır saldırı rakibe 3 tane kanama veriyor ve kanama hasarıyla birlikte rakibi çok hızlı bir şekilde eritebiliyor. Eğer ki derin yaralar ustalığı attığım ustalıklar kanalı videosunda derin yaralar ustalığı ne kadar fullsa o kadar daha uzun bir süre kanama veriyor. Bir diğer bahsetmek istediğim karakter sınıf ise mutant sınıfı. Mutant sınıfı neredeyse oyunun en güçlü sınıfı. Çünkü mutant sınıfı oyunda neredeyse çöp denebilecek, yani yükseltmeyin denebilecek karakter sayısı çok çok. Kitty Pryde üzerine hüner açıyor. Hüner açmasıyla birlikte 3 tane hüner ve daha fazla hünere sahipken rakibin üzerine koştuğunda görünmezlik oluyor. Eğer kopyalı ise eğer ıska geçilmemesi durumunda hızlı bir şekilde L3'ü doluyor. Yani dayak yediğinde hızlı bir şekilde L3'ü doluyor. Eğer ki şey olursa, ıska geçen bir durumda rakip gelip size özel saldırı ve normal bir vuruş yaparsa rakibin canı gidiyor. Kate'in canı gitmiyor. Bunun için herhangi bir zayıflatıcı yerse de Kate görünmez haldeyken canı gitmiyor. Hatta onun yerine irade gücü ustalığınız açıksa sağlık bile basıyor. Sunspot kanama zehir kapanırsa eğer mutlaka ama mutlaka yükseltebilirsiniz. Çünkü Sunspot özellikle L1 ve L2 tarzındadır. Oynama mekanizması birkaç tane L1 atıp daha sonrasında L2 ile birlikte birkaç tane L1 atıp hüner oluşturmak ve daha sonrasında yakma auranız bitmeden L2 çakıp rakibi öldürmek. L2'si ne kadar çok L1 attıktan sonra L2 atarsanız o kadar yüksek hasara sahip olabilir. Sunspot kanama zehir kapalıysa mutlaka yükseltme.
Negasonic'i direkt yükseltebilirsin. Çünkü Negasonic oyundaki her becerinin counter'ı. Yani oyundaki herhangi bir hangi beceri olursa olsun çok rahat bir şekilde alabilir. Örneğin Korgu alabilir, Killmonger alabilir, Bullseye gibi, Attuma gibi sinir bozucu defansa çok çok rahat bir şekilde alabiliyor. Sabretooth'u geçiyorum. Sauron'a geçiyorum. Onslaught zaten oyunun en iyi mutantı. Kanalda hatta videosu var. Onslaught'ı direkt yükseltin. Çünkü Onslaught L1 ve L2 ile birlikte verdiği bozma hasarı artı hasarı artı defansif özelliklerinden dolayı direkt oyunun en iyi mutantı, mutlaka yükseltin. Storm'u direkt yükseltin. Çünkü Storm özellikle özel saldırılar ne kadar çok hüner açarsa o kadar yüksek hasar vuruyor ve özel saldırılar hasarına bağlı olarak, yani hünerlerin artışına bağlı olarak o kadar yüksek manyak bir hale geliyor. Archangel'ı mutlaka yükseltin. Archangel'la siper ağır saldırı yapmanız gerekiyor. Archangel'da kanama ve zehir, eğer ki rakip kanama ve zehir bağışı değilse Archangel'la siper ağır saldırı atarak rakibe nörotoksin veriyorsunuz ve verdiğiniz nörotoksinlerle birlikte direkt rakibi hızlı bir şekilde eritebilirsiniz. Kıyameti direkt yükseltin çünkü Kıyamet zaten oyunda mutantları domine eden bir karakterdir. Özellikle mutantlara karşı olsun veya olmasın rakibi verdiği L1 veya L2 ile çok hızlı bir şekilde öldürüyor. Çok çok yüksek hasara çıkıyor. Çok güçlü bir karakter. Mutlaka yükseltin. Deadpool'u direkt yükseltin. Deadpool eğer ki rakip kanama yemiyorsa L1 atarak 35 tane kanama vererek rakibi eritiyor. Eğer ki kanama bağışlıysa bu sefer L2 arkası L1 atarak verdiği başka bir kanama türünden rakip direkt ölüyor. Yani kanama bağışı bile olsa direkt içinden geçiyor. L2 artı L1 ile. Colossus, şöyle söyleyeyim. Colossus'u ben zamanında 5. sahneyi bitiriyordum Colossus'la ama Colossus'un yanında mutlaka ama mutlaka yancısı Omega Red olmak zorunda. Çünkü Colossus'un yanında Omega Red olmazsa Colossus saldırıda çok büyük şey kaybeder. Oyunda çok büyük eksikliğe girer. Colossus'un yanında Omega Red'iniz varsa direkt yükseltin ikisini birlikte. Çünkü ikisi de gerçekten çok çok güçlü bir karakter. Domino yükseltebilirsiniz. Cable Apocalypse varsa eğer yanında yükseltin. Çünkü eğer ki Apocalypse yanında olursa vurduğu her ağır saldırıda 2-2 bozma veriyor ve rakip çok hızlı bir şekilde eriyor. Eğer ki Apocalypse yoksa bunu sadece bir kez veriyor. Yani bir bozma veriyor ve çöp bir hale geliyor. Yani Apocalypse yokken çöp, Apocalypse varken çok güçlü bir karakter oluyor. Bir diğer karakter ise Jean Grey. Jean Grey'de L1 arkası L2 atıyorsunuz ve direkt dehşet vehşet dediğimiz hasara sahip olabiliyor. Magneto direkt belli başlı Robot dışında geriye kalan kara, pardon, belli başlı metal karakterler hariç geriye kalan her metalin içinden geçiyor. Yani resmen metal counter'ı, hangi rakip metalse onun içinden geçiyor. Peki hangilerinde pek bir şey yapamaz? Örneğin Colossus'ta pek bir şey yapamaz çünkü Colossus'un zırhı kırılmıyor. Bunun dışında Sentinel'de pek bir şey yapamaz çünkü Sentinel zırhı da kırılmıyor. Bunun dışında Nemrut'a pek bir şey yapamaz çünkü Nemrut'un zırhı tam anlamıyla kırılmıyor. Evet, kırılıyor gibi görünüyor ama o yalancı kırılma dediğimiz şey oluyor. Magneto'nun asıl esprisi zaten açtığı hünerleri artırarak daha sonrasında verdiği L3. Eğer ki rakibe önce kanama atıyor. Eğer rakip kanama bağışıksa bu sefer rakibin zırhını kırıyor. Eğer ki hem kanama hem zırh kırma bağışıklı bir metalse işte o zaman Magneto hiçbir şey yapamıyor. Yani bunun için Colossus, Nemrut ve Sentinel gibi karakterler karşı Magneto hiçbir şey yapamıyor ama genel itibariyle Magneto bulsan direkt yükseltin çünkü rakibin yetenek isabetini düşürüyor ve oyundaki metallerin içinden geçiyor. Sinister irade gücü ustalığınız eğer açıksa kendi üzerine kanama alıyor ve aldığı kanamalarla birlikte kendi canını %100 bir biçimde can basıyor. Hiçbir şekilde canı gitmiyor. Mr. Sinister'da oynamanız gereken taktik şu. Siper yapın. Ağır saldırıyı çok uzun bir şekilde bekletin. Ta ki Sinister kendisi atana kadar. Üzerinde iki tane yük çıkacak, sarı yük. O sarı yükle birlikte kendi üzerine kanama atıyor ve kanama miktarı 10-11 tane kanama kendi üzerine atıyor. Ve o kanama ile birlikte irade gücü ustanız aktifse onu sonsuz bir şekilde sağlık basma itiyor ve en önemlisi bir de L1 kanama, üzerinizde ne kadar çok kanama varsa L1 atıyorsunuz ve L1 attığınız zaman o kanamaları hepsini rakibe bozma olarak veriyor ve o bozmalarla rakibi eritiyor. Çok hızlı bir şekilde öldürüyor. Oyunun en güçlü ikinci mutantı diye söyleyebilirim. Kanalda videosu var. Kuzey Yıldızı'nı geçiyorum. Çünkü Kuzey Yıldızı'nı biraz oynaması değişiktir. Storm'u yükseltebilirsiniz. Iceman'i yükseltebilirsiniz. Profesör X kanama zehir kapalıysa yükseltebilirsiniz ama oynaması biraz zordur. Dust eğer telefonunuz Android ise pek yükseltmiyor çünkü Android telefonlarda kum modundayken telefonun anasını alacak. Jubilee'ye geçiyorum. Namor'u geçiyorum. Strife'ı geçiyorum. Strife çok güçlü bir karakter ama Strife daha çok böyle uzun dövüş karakteri. İşte böyle Necropolis, Abyss gibi çok çok yüksek canlara karşı etkili. Gambit'i yükseltebilirsiniz. Gambit özellikle eğer kıyamet atlısıysa Direkt kusursuz blok. Her bir şey kusursuz blok yapıyor. Her bir dokunmaya rağmen kusursuz blok yapıyor. Ve bunun dışında LX hasarı gerçekten çok çok yüksek bir hasara sahip olabiliyor. Bu yüzden Gambit'i bulursanız yükseltebilirsiniz. Havok bulursanız yükseltebilirsiniz. Danny Monster'ı geçiyorum. Psylocke'u geçiyorum. Rogue'u geçiyorum ve May'ı geçiyorum. Gentle oynamasını biliyorsanız yükseltebilirsiniz. Dazzler'ı direkt yükseltin çünkü Dazzler L1 atarken rakibe dokunuyorsunuz sürekli olarak ve üstündeki yük başına L2 atıp rakibi öldürüyorsunuz. Yani L1 ve L2'de rakip ölüyor. Çok yüksek bir hasar da çıkıyor. Ya Old Man Logan'ı geçiyorum. Bishop'u bulursanız direkt yükseltin. Bishop çünkü üzerindeki her bir siper yaptığında ve blok yapıldığında kendi hüner açıyor ve o hünerle birlikte minimum 30 ve daha fazlası şeklinde çıkartırsanız L2 ile birlikte engellenemez oluyor. Ve vurduğu hasarla birlikte ekstra olarak yakma hasarı veriyor. Ve rakibi L2 ile birlikte öldürebiliyor. Çok çok yüksek bir hasara sahip olabiliyor. Nightcrawler'e geçiyorum. Beyaz Magneto, Toad, Kaptan Britain, Wolverine X, bu isimlerin hepsini geçiyorum. Bir diğer bahsetmem gereken sınıf ise Kozmik sınıfı. Kozmik sınıfı çok geniş bir yelpazeye sahip. Gümüş Sörfçü bulursanız yükseltebilirsiniz ama o kadar güçlü bir karakter değil. Herkül'ü bulursanız direkt yükseltin. Herkül oyunun bir ara oyunun en iyi karakteriydi. Ama şu an oyunda 7 yıldızısının olmamasından dolayı oyunun en iyi karakteri olmasından çıktı. Ama yeni başladıysanız Herkül'ü bulursanız direkt yükseltin. Karakterin ölümsüzlüğü yeter. Yılanı bulursanız yükseltin çünkü yılanın ekstra olarak ölümsüzlüğü var ve L1 ve L2 attığında rakibin kaçışını ve ıska geçmeyi durduruyor. Çok güçlü bir karakterdir. Kaptan Marvel'ı yükseltebilirsiniz ama Kaptan Marvel bir tek mistiklere girilmez. Çünkü mistiklerde her bir dokunuşa kendi canını götürüyor. Adam Warlock oynaması zordur. Kozmik Aile Sürücü direkt yükseltin. Kozmik Aile Sürücü'nün sadece iki tane zayıflığı var. Birincisi el becerisi yapmak sıkıntı. İkincisi de rakip zırh kırma bağışı ise Kozmik Aile Sürücü hiçbir şey yapamaz. Yani ama yine de mutlaka ama mutlaka yükseltin. Curvis'i bulursanız mutlaka yükseltin. Gamora'yı yükseltin. Vision'ı geçiyorum. Medusa'yı yükseltin. Angela'yı yükseltin. Hulkling'i yükseltin. Hulkling çok güçlü bir kartı. Özellikle L2 çıktıktan sonra rakip bloğa yattığında sizin üzerinize 5 yük falan varken rakip bloğa yattığında bloğa vurmanız gerekiyor ve daha sonrasında engellenemez hale geçtiği an Hulkling sizin L2 atmanız gerekiyor. Çok çok güçlü bir karakterde oynaması çok rahattır.
Knull uzun dövüş karakteri. Yani bulursanız yükseltebilirsiniz. Vox'u direkt yükseltin. Çünkü Vox orta hafif orta şekli oynanıyor. Ve rakibe L1 attıktan sonra rakibi direkt üzerine bozma atıyor ve o bozmalar birlikte gittikçe bozma hasarı artıyor ve tekrar L1 attıkça o bozma bitmezse onlar tekrar kendi üstüne geri atıyor. Geri alıyor o etkileri ve daha sonra tekrar L1 attığında tekrar bozma şekli veriyor. Vox çok çok güçlü bir karakter, mutlaka ama mutlaka yükseltin. Bunun dışında Galan'ı bulursanız direkt yükseltin. Bunlar dışında Scream'i bulursanız yükseltebilirsiniz. Olağanüstü Demir Adam'ı bulursanız yükseltin. Hyperion'u ve Thor'u bulursanız yükseltin. Bunun dışında bir de Beta Ray Bill'ı bulursanız yükseltebilirsiniz. Beta Ray Bill rakip üzerine şok atıyor. Oynaması hafif, hafif orta hafif orta şeklinde oynanılıyor. Daha sonrasında özel saldırı 1 ve özel saldırı 2 şeklinde atıyor. Ve daha sonrasında üzerindeki şoka karşılık rakibe büyük bir patlama hasarı veriyor. Çok çok güçlü bir karakterdir, yükseltebilirsiniz. Bir diğeri ise oyuna yeni başlayanlar için yükseltmesi gereken karakterler. Oyuna yeni başlayanlar için Guillotine 2099'un şöyle bir şey var. Guillotine 2099 bazı maceralarda ana karakterdir. Çünkü Guillotine 2099 rakip %5 canı kaldığında L3 atmanız gerekiyor. L3 attığında kendi birine bir diğer bir dövüşe 100 yükle başlıyor. Yani 100 combo ile başlıyor. 100 combo ile birlikte kombonuzu kaybetmemeniz durumunda kombonuzu kaybetmemek için mutlaka ağır saldırıyla başlayın. Bu sayede combo kalkanı açıyor. Ve bunun dışında gittikçe kombosunun artmasına bağlı olarak Guillotine 2099 hasarı artmaya başlıyor. Çok çok güçlü bir karakterdir. Yükseltebilirsiniz. Bunun dışında Rezil Doom, Mystic Doom'un benzeridir. Rakibe şok attığı zaman süper ağır saldırı şekli oynuyor. Pardon, rakibe şok attığında ağır saldırıya çıkabiliyorsunuz. Ve siper yapmadan bile ağır saldırı yapabiliyorsunuz. Bunun için rakipte ne kadar çok güç barı doluyken sizin üstünüzde tekno şeyi varken L2 atarsanız rakibin gücünü boşaltıyor. Bunun için böyle mutlaka yükseltin. Nemrut direkt mutant katildir. Sadece belli başlı mutantlar dışında geri kalan tüm mutantlarda iş yapar. Peki bunlar kimlerdir? Onslaught, Dust, Bishop ve eski Fırtına'da.
pek bir iş yapmaz. Bir de Emma Frost'ta pek bir iş yapmaz. Çünkü bunlar daha çok böyle şok bağışı ve şoka karşı dirençli olan karakterler olduğu için pek bir iş yapmaz. Onun dışında geriye kalan tüm mutantlara karşı kullanabilirsiniz Nemrut'u. Koruyucu bende direkt 7 yıldız R4'ü var. Koruyucu direkt yükseltin ama koruyucu bulursanız orta saldırıyla bitirin. Eğer hafif saldırıyla bitirirseniz üzerindeki sarı yükünü rakibin güç barını boşaltmak için kullanır. Ağır saldırı atarsanız da bu sefer zırh kırma atar ve bu yüzden sarı yükünüz gider. Ortayla bitirirseniz sarı yükünüz gitmez. Koruyucunun esprisi nasıldı? Koruyucunun esprisi ise özel saldırı atıyorum 1 veya 3 attığında sarı yük oluşturuyor kendince. Ne kadar çok sarı yükü olursa L2 ile birlikte o kadar yüksek hasar vuruyor. Örneğin 7 yıldız R4'ü bende L1 arkası L2 ile 800K vuruyor. Gerisini siz düşünün. Ghost oynaması zordur. Eğer ki oynamayı çözerseniz mutlaka ama mutlaka yükseltin. Ama eğer ki zorlanıyorsanız yanına Wasp ve Karınca Adamı alabilirsiniz. Ant-Man Futureman'i yükseltin, mutlaka yükseltin. Hem saldırı hem defans işinizi görür. Star-Lord düz vuruş karakteri, ne kadar çok combo sayısı arttıkça o kadar güçlü hale geliyor. Bunun dışında Stark'ın şöyle bir esprisi var. Stark'ta 10 defa el beceri yapmanız lazım ki üzerindeki yükünü arttırsın. Ne kadar çok yüke sahipken o kadar düz vuruşlar yüksek hasar vuruyor. Ve 10 yükten sonra artık çılgına dönüyor. Bunun dışında bahsetmem gereken bir diğer karakter Shuri. Shuri siper yaptıktan sonra üzerine beşli zırhlama, beşli bir etki çıkıyor. Onunla birlikte rakibe vurduğu esnada rakibe şok veriyor. L1 ile birlikte bu şokları kritik şoka çeviriyor ve kritik hasara çıkartıyor. Shuri'yi bulursanız direkt yükseltin. Iron Man ise daha çok L2 attıktan sonra L1 atarak rakibin zırhını kırıyor ve zırh kırması birlikte çok yüksek bir hasara sahip olabiliyor. Sentinel buff'tan sonra fena olmadı aslında. Buff'tan sonrasında hızlı bir şekilde direkt 100 yükünü hemen çıkıyor ve daha sonrasında attığı L2 ile birlikte yakma hasarını artık iki katına çıkartıyor. Eskiden 5 tane atıyordu. Şimdi 10 tane atıyor. Ve bununla birlikte rakibe attığı yakmalarla falan direkt öldürebiliyor. Bunun dışında eğer ki Sentinel canlı diyelim ki az bırak kalırsa falan, Sentinel 53 atarsa canını tekrar %100 biçiminde fullleyebiliyor. Bunun dışında Peni Parker'ı direkt yükselttim. Peni Parker L1 atarken gardiyan gibi kendi bir nevi yük açıyor. Daha sonrasında L2 ile birlikte onu Özel saldırı hasarını çok çok yüksek bir hasara sahip olabilir. İki bulursanız direkt yükseltin. Prowler'ı yükseltin. Kızıl kafatasını keza yükseltin. Lady Deathstrike yükseltebilirsiniz. Şokçuyu direkt yükseltin ama şokçu şöyle bir sisteme sahip. Şokçu L1 atarak hasarını birine bir L1 atarak kendi üzerindeki kuvvet yükünü artırıyor. Daha sonrasında L2 attıktan sonra rakibe pasif sersem atıyor. Pasif sersem attığı esnada sizin ağır saldırı yapmanız gerekiyor. O ağır saldırı için de üstündeki tüm yükü sıfırlattırıp, yani şöyle söyleyeyim. Örneğin koruyucuda 100 tane yük var diyelim. 100 yük oluştuğu esnada koruyucu ağır saldırıda kendini bekletecek ve o beklettiği esnada o 100 yük yavaştan azalacak ve o azaldıktan sonra sıfır olunca koruyucu ağır saldırıya yapıştıracak ve ağır saldırı ve o yük ne kadar fazlaysa o kadar yüksek bir hasara sahip olabilecek. Tamam. Ve son olarak Mistik'ten bahsedeyim. Mistiklerde direkt Doktor Doom'u bulursanız hemen yükseltin. Çünkü güç barını çok inanılmaz derece kontrol ediyor. Kuşalı'yı mutlaka yükseltin. Kuşalı L2 atarken rakip üzerine takviye karşılık hasar çok yüksek bir hasar sahip olabilir. L1'de de yakma atıyor. Rakibin yetenek isabetini düşürüyor. Çok güzel bir karakterdir. Absorbing Man'i yükseltebilirsiniz. L1 ve L2'de yüksek hasar sahip olur. Rintrah oynamayı biliyorsan mutlaka yükseltin. Tiger oynaması zordur. Wiccan takviyeyle kapatır ama yüksek hasar sahip olabilir. Karadul can basar. Zehir ve yakma ile birlikte yakma ile enerji hasarı, yakma bundaki enerji hasarı ve yakma bağışıklı olur. Zehir halindeyken zehire bağışıklı olur ve rakibin güç barını çeker L2 ile. Kanama halindeyken de sağlık basar diyebiliriz L2 ile. Chavez normal düz vurup ağır saldırıya çıkma şeklindedir. Yani sizin siper yapmanıza gerek olmadan da rakibe birkaç tane vurduktan sonra siz de normal bir şekilde ağır saldırı atabilirsiniz. Chavez L2 ile birlikte çok çok yüksek hasar sahip olabilir. Eğer rakip güç barı kazanıyorsa üstündeki her o mor kuvvet yüküne karşılık rakibin güç barını çekiyor. Bunun dışında spirali yükseltebilirsiniz. Longshot'ı bulursanız direkt yükseltin. Longshot özellikle kendini kalbi temiz formundayken L1 atında kanama, yüksek bir kanama sana L2 attığında ise takviyeyle kapatıp onu yakma hasarına çıkartabiliyor. Çok yüksek bir karakter, çok güçlü bir karakter ve çok yüksek bir hasar sahip olabiliyor. Mistik sınıfından son bahsedeceğim bir diğer karakter ise Magic bulursanız yükseltin. Juggernaut. Juggernaut çok çok güçlü bir karta. Buff'tan sonra inanılmaz doğaüstü bir kart oldu. Sadece normal düz oynayın. L2'yi atın ve rakip direkt ölür. Juggernaut çok çok güçlü bir karakter diyebilirim. Bu bölümde de size oyuna yeni başlayanlar özellikle hangi karakterleri yükseltmeli ondan bahsettim. Yani bahsettiğim bu karakterleri sınıf sınıf olarak yükseltin. Geriye kalanları bahsetmedim. Geriye kalanları yükseltmenize gerek yok. Çünkü oyunda pek bir etkiye sahip olmaz. Sizin için sadece daha geç bitirmenizi sağlar. O bahsetmediğim karakterler, bahsettiğim karakterleri bulursanız yükseltebilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere.